Örnek 22. Aşağıdakilerden hangisi ışığın doğrusal yolla yayıldığını göstermez? A. Güneş tutulması, B. Ay tutulması, C. Karanlık kutuda ters görüntü oluşması, D. Tam gölge veya yarı gölge oluşması, E. Işığın saydam olmayan bir ortamdan geçememesi. Evet, burada göstermeyen E şıkkıdır. Peki neden E şıkkı? Çünkü A, B, C, D seçeneklerinde verilen olaylar ışığın doğrusal yolla yayılması sonucu oluşur. Işığın bir maddeden geçemeyişi ise o maddenin saydam olmasıyla olmamasıyla ilgilidir. Örnek 23. Bir cismin beyaz perdede sadece tam gölgesi oluştuğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Cismin üzerine paralel ışın demeti gelmektedir. Evet, doğrudur. Işık kaynağı küreseldir. Yanlıştır. Cisim saydam değildir. Evet, doğrudur. Tam gölge oluştuğuna göre. İki tane noktasal ışık kaynağı kullanılmıştır. Hayır, yanlıştır. İki tane olsaydı tam ve yarım gölgeler meydana gelirdi. O zaman doğru cevap neymiş? B şıkkı doğru cevapmış. Örnek 24'e bakalım. En son anlattığımız konu. Şekildeki kapalı karton kutunun önüne yanmakta olan bir mum konulduğunda mum alevinin kutunun arka yüzeyinde ters net bir görüntüsü oluşuyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor bize. Mum kutudan uzaklaşırsa görüntü büyür. Bu yanlış. Küçülürdü. Bunu söylemiştik. Kutu muma yaklaşırsa görüntü büyür. Doğru. Kutudaki delik büyütülürse görüntünün netliği bozulur. Doğru. O zaman doğru cevap 2 ve 3. Yani D şıkkı doğru cevap. 25. örneğe bakalım. Noktasal ışık kaynağı vermişler, cisim vermişler ve perde vermişler. Ortasında boşluk olan bir cisim noktasal ışık kaynağı ile aydınlatıldığında perdede gölge oluşuyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu ışık kaynağından, cismin üstünden, cismin deliğin üstünden, deliğin altından ve cismin dışında birer çizgi çizersek ne olur? Tam gölge ve aydınlık bölge meydana gelir. Şimdi soruya geri dönelim. Buna göre yargılarından hangisi yanlıştır diye soruyor.
Perde üzerinde ortası aydınlık olan halka şeklinde tam gölge oluşur. Evet, halka şeklinde tam gölge oluştu. Işık kaynağı cisme yaklaşırsa ortadaki aydınlık bölge büyür. Evet, yaklaştıkça aydınlık bölge büyür. Cisim perdeye yaklaşırsa ortadaki aydınlık bölge küçülür. Evet, doğrudur. Perde cisme yaklaşırsa tam gölge şeklindeki halka küçülür. Evet, doğrudur. Cisim ışık kaynağına yaklaşırsa tam gölge şekildeki halka küçülür. Bu yanlış cevaptır. 26. örneğe bakalım. Küresel ışık kaynağı verilmiş, futbol topu verilmiş. Saydam olmayan bir top küresel ışık kaynağıyla şekildeki gibi aydınlatılıyor. Buna göre KLM bölgeleri için ne söylenebilir diye soruyor soruda. Şimdi bakalım K bölgesi neresi? Şurası. Ne olur? K bölgesine alttan ışık gelirken üstten ışık gelmediği için yarı gölge olur. Bakın yarı gölge, yarı gölge, yarı gölge. O zaman D ve E'yi elemiş durumdayız. L noktasına bakalım. L noktası nerede? Karanlık bölgede. Topun hemen arkasında bakın burası komple karanlık bölge. Yani tam gölge, tam gölge, tam gölge. O zaman B'yi de eledik. M noktası diyor. M noktası içinde ne söyleyebiliriz? M noktası bakın çakışma noktasının içindeki bir nokta olduğu için burası da yarı gölge olur. Yani doğru cevap C şıkkıdır. 27. örneğe bakalım. Noktasal ışık kaynaklarının önüne bir kibrit kutusu ön yönüne ışık düşecek şekilde konuluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye bize soruyor. Öncelikle bunun şeklinin nasıl olacağına bir bakmamız lazım. Ne yapıyoruz? Önce K'dan hem üstten hem alttan, sonra L'den hem alttan ve hem üstten çizgileri çiziyoruz. Ne yaptık? Ortada bir karanlık bölge, etrafında yarı bölge, yarı bölge ne yaptı? Meydana geldi. Şimdi soruya dönelim. Yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. 1. K ışık kaynağı L'ye yaklaşırsa tam gölge büyür, yarı gölge değişmez. Yanlış. K ışık kaynağı yaklaştığı zaman ne yapacak?
L'ye yaklaşırsa tam gölge büyür dediğine göre hayır, büyümez. Yarı gölge değişmez demiş. Yarı gölgede değişiklik meydana gelir. O yüzden yanlıştır. L ışık kaynağı K ışık kaynağına yaklaşırsa yarı gölge küçülür, tam gölge değişmez. Evet, doğrudur. Kibrit kutusu L ışık kaynağına doğru yaklaşırsa tam gölge ve yarı gölge büyür. Yargılarından hangileri doğrudur dediğine göre 2 ve 3 doğru. Doğru cevap D şıkkıdır. Evet, diğer soruları ve örnekleri size bırakıyorum arkadaşlar. 3 tane daha örneğimiz var. O 3 örnekten sonra test 1, test 2, test 3'ü yapıyoruz arkadaşlar.